Herkese merhaba arkadaşlar. Konuşan Kediler 20 çekiyorum ama ben üçüncüsü. Yani bu 21. bölüm Konuşan Kediler'de de benim üçüncü kanalımda. Hadi başlayalım.
Sahip koş koş, konuşan kediler 20 çıkmış.
Geliyorum. Oy.
Ay. <coughs> Arkadaşlar burada sesini kısacağım. Tamam.
Hey Selami abi, yaz tatili iptal edilmiş.
Hey!
Ne?
Kim, ne, nasıl olamaz, saçmalama.
<laughs>
Tam şurada bir gölge gördüğüme eminim. İşte burada, işte burada. Balık ya buraya değil.
Balık takip ediyor galiba arkadaşlar.
Ben bırakıyorum bu işi.
<laughs>
Uy, hey, az kaldı.
Süleyman ne yapıyorsun orada sen ya?
Koşuyorum.
Bu kedi sonunda delirdi.
Ey, ey, uy, uy, ey, ey, uy, ey. Ama çok eğlenceliydi.
Hey koca kafa, baksana.
Hey, bana mı dedin sivrisinek?
Aa, kaplan arkadaşlar.
Oy, ulan ödümü patlattın.
Yumurta.
Kaplan ya. Çok güzel.
Hadi yumurtacı var.
Yumurtacı.
Abla yumurta ister misin? Ya biraz da siz bağırsanız da.
Ben bağırıyorum abi.
Ya bu şapşallar güzellik merkezine mi gelmiş, yumurta satmaya mı gelmiş belli değil ki.
<laughs>
Sahip al bunları buradan. Sahip.
Uy.
Anne bizi dışarı çıkar. Benim çişim geldi.
Anam. Siz de nereden çıktınız?
Ben çok acıktım anne.
İmdat, kurtarın beni.
<laughs>
Selam kızlar, ne haber?
Ay ne oluyor ayol? Ay şunun yaptığı hareketlere bak. Bak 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 bak, terbiyesiz kedi. Ay sapık doldu her taraf.
Oldu, ben kaçıyorum millet. Beni soran olursa yan taraftayım. Oy anam.
Ay.
Oy. Ay, beni soran olursa alt taraftayım.
<laughs>
Sarman çok pasaklı bir kedi oldun. Son zamanlarda kendine hiç dikkat etmiyorsun.
Oy.
Yala. Ha şurayı da düzelteyim.
Oy.
Jöleyi de yemişsin zaten yala.
Arkadaşlar arada sırada
Vallahi ben yemedim, boncuk yedi.
Çok konuşma.
benim kedim hiç pasaklı değil ama
Yala.
Hey sahip, sahip.
yalıyor bizim elimizi.
Şurada bir yerde benim bir bardak vardı, gördün mü? Sahip, bardağı gördün mü diyorum.
Aa. <laughs>
Işıkları kim kapattı? Hiç komik değilsin. Oy anam.
Anam.
Ay.
Sahip seni var ya salatalıklar kovalasın.
<laughs>
Ödümü patlattın. Uy. Ha, bir daha yaparsan tırmığı yersin.
Salatalıklar kovalasın.
Ona göre.
<laughs>
Abi dikkat et.
Oy. O ne lan? Oğlum yılan mıdır, sümüklü böcek midir, fare midir, bu ne biçim bir şey? Oy anam, oy oy anam, oy oy.
Ay.
Allah Allah. Ne oluyor ya?
Abi hayırdır?
He tamam, yok bir şey.
Salih abi su güzel mi? Hoppa.
Oy anam lan, ne yapıyorsun oğlum lan?
Dır.
Lan yüzme bilmiyorum ben. Oy lan oğlum Niye yaptın lan bunu?
<laughs>
Abi şey bir an kendime hakim olamadım abi, özür dilerim.
Oğlum çekilsene bizim camdan.
Çok konuşma dümbük.
Oraya gelirsem sana kimin dümbük olduğunu gösteririm ha.
Aa öyle mi?
Arkadaşlar biraz önce bu arada kedinin şekli çok güzeldi.
Gel bakalım. Bir an kendime hakim olamadım abi, özür dilerim.
Bakın. <laughs>
Oğlum çekilsene bizim camdan.
Çok konuşma dümbük.
Oraya gelirsem sana kimin dümbük olduğunu gösteririm ha.
Aa öyle mi? Gel bakalım o zaman.
Şapşal martı.
Uyuz kedi. Sahibine selam söyle.
Ne?
Uf baba bak gördün mü çizgi film?
Anlamadım ben.
Of robota bak, şuradaki robota bak. Of ya bakmıyor musun sen, bana bakmıyor musun?
Hem de hiç komik değildi arkadaşlar.
Oy, oğlum bu ne lan? Çok tehlikeli bir şeye benziyor.
Aman hop aman Sarman abi yavaş.
Merak etme, ben askerdeyken bomba imha ekibindeydim.
Ha tabii biliyorum abi.
Oy anam, oy
<laughs>
Aman yavaş aman abi gözünü seveyim ya.
anam, anam lan. Lan oğlum çorapmış lan, gel buraya gel.
Ay çok şeker arkadaşlar.
Balıkçı amca, balıkçı amca. Uy, ben de size yardım edebilir miyim?
Gel şuradan kedi.
Ama ben de anlarım bu işlerden. Uf balığa bak. Eski balıkçı sayılırım. Gel buraya balık.
Sakin ol kedi, rahat bırak balığı.
Ama yardım ediyorum ben size.
Of, şimdi bir de bu şapşal kediyle mi uğraşacağız?
Şapşal mı? Sensin şapşal. Ben size yardım etmeye çalışıyordum bir kere.
Al tamam, şaka yaptım.
Ciddi misin? Bana mı verdin? Teşekkür ederim balıkçı amca.
<laughs> Aldık.
Gel buraya yeter. Artık benden kaçamazsın.
Aa, arkadaşlar şuna bakın.
Koyacağım ama koyamıyorum. Kutu. Gel buraya. Kaçma.
<laughs>
Kutu. Gel buraya dedim. Aa, bu ne ya? Sahip bize yeni bir şey almış galiba.
Abi asansör herhalde o.
Bu ne?
Asansör mü? Aa, nasıl çalışıyor acaba?
Aman abi dikkat et.
Ay.
Hüseyin abi iyi misin?
Oy belim.
Çok iyi.
Biraz sıkıntılı bir yolculuk oldu ama. Bakayım. Aa, aşağı kata gelmişim. Gerçekten asansörmüş bu.
Kuş yakalamanın birinci kuralı ondan iyice gizlenmek lan. Oğlum dersi dinlesene lan.
Ana kaldı hayvan öyle.
Vahşi köpeği şuradan kaldırmamız lazım kardeşim.
Sen hiç merak etme. Seni bana götür bak ben yine yaparım.
Arkadaşlar iki küçük kedi köpeği kaldırmaya çalışıyor.
Köpek.
Çok saçma. Ama güldürücü.
Bize bulaşma köpek, yoksa pişman olursun.
Sanırım bizi tutmaya çalışıyor.
Şimdi gününü gösteririm ben ona.
Bizden korktu galiba kardeşim.
Kesin korktu. Birazdan kaçar herhalde.
Oy anam anam, balıklara bak balıklara. Of of of. Pst, oy.
Kedi hayırdır, ne yapıyorsun orada?
Miau. Ben Sağlık Bakanlığı'ndan geliyorum da kalite kontrol yapmam lazım. Hiçbir şey anlamadım. Tadına bakmam lazım. Şunu alayım. Görüşürüz.
Aldı balığı götürüyor. <laughs>
Osman dikkatli ol. Anam.
Ay.
Şşt, kedi, ayağım kokuyor mu lan? Uy! Anam! Lan bu ayak kuk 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 kuk.
Vay, sahip bana en sevdiğim balık çorbası.
Ama bir kaşık koysaydı şuraya iyi olacaktı. Ya da bir olta.
Hayır vermiyorum, ben yiyeceğim hepsini, benim mamam bu.
Lan açgözlülük yapma bakayım. Terbiyesiz.
Şaka yapmıştım ben.
Arkadaşlar.
Ay ne oluyor ya?
Aa.
Ay ne yapıyorsun oyuncak? Gelme, gelme üstüme.
Arkadaşlar kedi çok güzelmiş.
Ay anneciğim, anneciğim kurtarın beni. İmdat, oyuncak üstüme geliyor, kaçın.
Allah Allah. Çok garip, az önce buradaydı. Nereye gitmiş olabilir ki? Hey Duman.
Efendim?
Buradaki balığı gördün mü?
O şişman ve lezzetli olan balığımı sordun abi. Hey baba, bugün dışarı çıkacağız.
Lan.
Yaşasın yok bir. Bugün dışarı çıkacağız.
Tövbe tövbe.
Çok mutluyum, çok mutluyum. Yaşasın. Bugün dışarı Seni anneme söyleyeceğim.
Lan bir kendine gel. Ulan seni eşek sıpa.
Arkadaşlar. Bundan sonra da bir video bitiyor. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Çılgın futbollara da abone olursanız çok seviniriz. Bugün kuzenlerim yoktu. Tek video. Tek başıma. Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.